2024 Sup Board Olimpiyatlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birbirinden zorlu 4 farklı yarışmamız olacak. Ve yarışmalarımızın sonunda kazanana 10.000 TL para ödülü verilecek. İlk yarışmacımızı tanıyalım.
Hasan ben arkadaşlar, merhaba. Çok soğuk, ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok ama kazanacağım.
Hadi bakalım.
Rakiplerime şanstan daha fazlasını dilemek istiyorum. Çünkü ihtiyaçları olacak.
<laughs> Merhaba, ben Anıl. Bu soğuk suda güzel bir boğmacı olacak diye düşünüyorum ama onlara şans tanımıyorum.
Arkadaşlar tabii ki de büyük ödülümüz 10.000 TL. Yarışmayı kazanan 10.000 TL alır arkadaşlar. Haberiniz olsun, öyle boş bir yarışma değil bu.
Round one, fight.
İlk yarışmamız sup üzerinde ip atlama ve ilk yarışanı da taş kağıt makasla belirleyecek. Hazırsak başlayalım. Taş kağıt makas.
Bir dakika şimdi.
O herkes makas yaptılar. Tekrar. Taş kağıt makas.
Ben bunu aldım.
Ben de onu aldım. Sen de bizi kestin. En sonuncu sen yo.
İlk sen yarışıyorsun.
Ya.
Niye? Ama o da nasıl oldu saçma.
Biz iki kişi onu yendik ya.
Tamam o zaman dörtlü.
1 2. <laughs> Ya kaç? Ben sayamadım.
2 diye gördüm. Kaç tane yapayım?
Ozan bence bir bile yapamaz. 1, 2, 3. <laughs> Anıl kanka herkes 2 yaptı.
Kanka inşallah. <laughs> Ben bir yapacağım inşallah.
Hadi.
Zıpla.
Hadi. Hadi 1. <laughs> 1 yok.
Kanka ben normalde atlayamıyorum zaten.
Biliyorsunuz yarışmalarda hep kazanıyorum. Hiç kaybettiğim bir yarışma yok. Bu yarışmada tam benlik, tam sporcu işi.
Bence en fazla 2 atlarsın.
Kanka benim supumu tutun ama.
Sen şurada yap, atla direkt. Karada.
Bir şey söyleyeyim, zormuş ha. Ha dur dur. İpin nasıl üstünden kalmam lazım.
Arkana atsana kardeşim.
Aynen dur.
Ozan evet IQ'sunu konuşuyor şu an.
Geliyor.
Hiç.
Kaç oldu? 5 oldu mu?
Allah Allah. 12 tane atladın gel.
Kimse puan alamadığı için bir round daha yapmaya karar veriyoruz. 1, 2, 3, 5, 6.
Bir galiba.
Vallahi çok zor. Kanka ben kaç atladım ya? Bir 6 falan saydım ben orada ama.
6 saydın 2 atladın.
<laughs> Abi Allah kahretsin. Moral alkışı.
Ben şimdi başla.
Haydi Anıl.
Tamam atla atla.
Hatta 1.
Suyun ayarlarla oynayacağım.
Yaparsın.
2 atladım zaten bitiyor.
Tamam. Çalışmış gelmiş oğlum, çalışmış gelmiş. Bravo kardeşim.
10 bin lira veremem.
Kanka alkışlayın beni.
<laughs> Hadi.
Yolcu bakayım ne?
1, 2.
Üçüncüyü buraya attım.
2,5.
Bu yarışmanın galibi Ozan'dı. Bir alkışlayalım Ozan'ı. 1 puan alıyor kanka. Şu an Ozan 1 puanda. Hasan kanka sümüzü kardeşim.
Harbi ben değil mi?
<laughs> Kanka herkes kontrol etsin bu videoda, akıyor demek ki.
Ozan'ın şey gözü gibi. Osurdum. <laughs>
Ve şimdi ikinci etaba geçiyoruz. İkinci etap bundan daha zor. Ne sizce? Tahmin edin.
Kanka orada gözüküyor zaten de ondan.
Tamam be kardeşim, çaktırma.
Round two, fight.
Basketbol potasına ilk basket atan kazanıyor. Olay bu.
Hazır mıyız?
Evet.
At.
Aa, ikinci tur.
Geldi. Ben zaten şov yapacağım. Tamam bekle bekle, itme itme daha itme. Bir alışma yapayım. LeBron James.
Mebrom.
Tamam. Gidebilirsin kanka. Geldi. Sayı geliyor. Sayı.
Allah! <laughs>
Tamam geldi.
Çok yakındı be ya.
İşte bu be. Girdi be.
Geride geride.
Girdi.
Bravo. Yine basit bir yarışma.
Kanka çok beceriksiziz ya. Oo.
Aa, yine atamadım.
Tamam. Arkadaşlar bu turda kimseye puan veremedik ama puan da vermek istiyoruz. O yüzden de elle değil ayakla atacağız.
Elle atmayı başardık.
Okeyiz ya.
Sıra ayak ayağa doğrudur.
Aynen. Yarışmayı kazanana 10.000 lira veriyoruz. Haydi. Ozan sana güveniyorum kardeşim benim.
Kardeşim ben kendime güvenmiyorum.
Ayakla ayakla ayakla. Hadi.
Hedefle alakası yoktu.
Koş topu getir, koş topu getir, koş. <laughs>
Bütün hayranlarımdan özür diliyorum. Başaramadım. Instagram Balkozan.
Kanka şuraya çek. Şu ayağı çek kanka. Kanka sol ayak forvet. İzle. Hasan gizli forvet. Barcelona'dan geldi. Altyapısı Barcelona'da oynadı.
Drone'la neresi? Oo.
Bak hazır mısın?
Sakin ol, sakin ol.
Yani ben biraz ürktüm.
Ozan en son çok iyiyim dedi kanka. Şeye geldik. Bizim halı sahaya. Berbat.
Geldi. Geldi.
Biz niye hiç bir şey başaramıyoruz? Ben Anıl'ı çok merak ediyorum. Acaba nereye vuracak?
Arkadaşlar bütün oyunlarda nasıl yapmamanız gerektiğini gösteriyorum ben. <laughs> Yani yapacak bir şey yok.
Buraya şeye girsene. Baştaki...
Ama onlara şans tanımıyorum.
Round 3. Fight!
İki tane kılıcımız var. Supun üzerine çıkacağız. En son kalan supun üzerinde yarışmayı kazanıyor.
Zaten birbirimize vurmamıza gerek yok ama olsun. Ben Anıl'la yapabilir miyim?
Ben Hasan istiyorum.
Tamam, ben Anıl'la yaparım.
<laughs> Kanka adamın bütün hayatı beni öldürmek üzerine.
Basit bir eşleşme.
Tek sup kullanacağız. Daha zor. Bu supla dengede durmak için de savaşacaklar. Bekleyin arkadaşlar. Biz sizi biraz açığa götüreceğiz. Bekle, bekle, bekle.
Kanka ben Anıl'la yenilirsem Anıl'ı akşam döverim ama.
2, 1 başla. Başla bakalım. Başla. <laughs> Ozan. Al, çok iyiydi kardeşim.
Bir şey soracağım. Sadece bunları kullanmıyor muyduk?
Evet.
E çünkü böyle giriyor. Nasıl düşüyor amına koyayım? Anıl'la yenilmeyi kabul etmem, bir daha yapacağız.
Benim rakip de dişli ha. Trabzonlu. Las.
Hamsi uşak.
Kaç bekle.
2, 1.
Öncelikle bir tebrik ederim.
Kanka ben seni çok seviyorum, haberin olsun.
Ben de şey yok. Yani kusura bakma, bir taktik uygulayacağım.
Ya ben bugün kardeşlik olmayacak.
Hadi hadi.
Tamam hadi bakalım.
Bıraktık.
Kardeşim. Şampiyon, şampiyon. Bir alkış. God give me everything. Nasıl taktik gizli gizli.
Devam.
Bayağı iyiydi. Bunu bana yapmayacaksın değil mi kanka?
Kardeşim kusura bakma.
Yani ben sabı sallayacaktım. Sabı sallarken suratımı da...
Tak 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 tak.
Final round puan roundu. Anıl kardeşim ben seni seviyorum biliyorsun.
Ben de seni seviyorum.
Ama bu yarışı kazanmak zorundayım. 10.000 liranın benden çıkmasını istemiyorum. Zaten Ozan yenildi, Ozan ağlıyor.
Diyorsa gerçek hayata gelsin. <laughs> 3, 2, 1.
Ben kazandım. Ben abi.
Bak ben Ozan kazandı diyorum.
Ufak bir farkla kazanıyorum. Hadi başla. Başla. <laughs> Kanka biraz yavaş vursana ya.
Kim kazandı anlamadım ki bunu.
Anıl kazandı.
Sen daha önce düştün.
Kanka tutmaz mı? Oğlum düşmek mi atlamak mı?
Aa ya görüşürüz. Anıl suya düşmeden önce Ozan'ın bacağı suya giriyor. Arkadaşlar bu yarışmayı kazanan bir puan alacak. Finale çıkacak.
3, 2, 1.
<laughs> Takla atla.
Abi bu nedir ya adam? <laughs> Böyle şamarlaşıyoruz ya.
Üstün yeteneklerimi gösteriyorum. Zaman kazanmak için takla attım ve işe yaradı.
Kanka güzel maç oluyor. Ozan'ı yerim gibi düşünüyorum ama bakalım hayırlısı.
Ne yiyorsun sen, kebap mı? <laughs> 2, 1. Ama yeter ya birader. Bir alkış, bir alkış. Anıl burada benden sonra suya girerek kazanıyor. Bir puan Anıl'a, bir puan Ozan'a. <laughs> Ben sıfır, bu yarışmada sıfır, sen de sıfır.
Çok fukarayım.
Final round yani son yarışma 2 puan olsun. Kazanan 10.000 liraya alsın gitsin.
Final round. Fight.
Kanka benim dizim kötü yani. Ben son yarışmaya katılamam.
Hasan burada düşerken ayağını taşa vuruyor ve sakatlanıyor. Şu görmüş olduğunuz karşıya 3 tane supumuz var. Üçünü de koyacağız ve buradan karşıya suplara yüzeceğiz. İlk gelen buraya yarışmayı kazanır ve 2 puan alacak.
Kural?
Kural mural yok.
MMA sokak dövüşü tamam.
<laughs> Supumuzu karşıya götürüyoruz.
Orman kanunları her türlü en iyisi.
Şimdi 3 tane sup götürdük oraya ama birisini çıkartalım. 2 tane sup olsun.
Bir ölecek o zaman.
Var mısınız?
Varız kanka.
Fark etmez bana.
Gelin kanka.
3, 2, 1, başla. Büyük çekişme oluyor orada.
Kimin oldu?
Atın birbirinizi.
Ozan! Anıl düşecek gibi.
Gidiyor, gidiyor. Baba geliyor.
Hadi Ozan.
Basitti kanka.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok şike var. Arkadaşlar 10.000 TL'nin kazananı Ozan oldu. Bir alkış Ozan'a şöyle hep birlikte. Antalya Kapuz Kanyonu'nda çok güzel bir etkinlik yaptık. Bu ekiple eğlenceli videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 10.000 like istiyoruz. Sizce en komik kişi kimdi? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.